Merhaba Jeep tutkunları. Bugün size Jeep ailesinin en yeni üyesini tanıtmak için buradayız. Jeep Avenger. Jeep Avenger tamamen elektrikli B segmenti bir S U V araçtır. Elektrikli olması sebebiyle çevre dostu bir çözümle mükemmel bir kombinasyon sunuyor. Avenger'ın bazı etkileyici özelliklerine değinecek olursak, araç yüz on beş kilowatt yani yüz elli altı beygir gücü ile size güçlü bir sürüş sunuyor. Bu sayede şehir içi veya uzun yolculuklar için mükemmel bir seçenek oluyor. iki yüz altmış tork ile etkileyici bir hızlanma ve güçlü bir performans sunuyor. Sıfırdan yüz kilometre hıza sadece dokuz saniyede ulaşıyor ve maksimum hızı yüz elli kilometre ile sizi şaşırtacak. Geniş batarya kapasitesine gelecek olursak elli dört kilowatt lityum iyon batarya ile donatılmış olan aracımız size uzun menzil ve daha az şarj süresi sağlar. Aracımız şehir içinde beş yüz elli kilometre ve karma kullanımda dört yüz kilometre menzil sunar. Hızlı şarj seçenekleri ise normal şarjda on bir kilowatt'a kadar ve yüksek kapasiteli yani D C şarjda yüz kilowatt'a kadar hızlı şarj özellikleri ile daha az bekleme süresi sağlamaktadır. Aracımız sadece yirmi dört dakikada yüzde yirmiden yüzde seksene şarj olabilirken sıfırdan yüze tam şarj için beş saat otuz dört dakika ile en iyi şarj deneyimini sunmaktadır. Jeep Avenger şehirde ve doğada rahatlıkla kullanabileceğiniz kompakt boyutlarıyla dikkat çekiyor. dört bin seksen dört milimetre uzunluğu, bin yedi yüz yetmiş altı milimetre genişliği ve bin beş yüz yirmi sekiz milimetre yüksekliği ile mükemmel bir denge sağlar. Ayrıca üç yüz seksen litre kadar bagaj kapasitesi ile tüm ekipmanlarınızı rahatça taşıyabilirsiniz. Jeep Avenger elektrikli araç dünyasının geleceğini temsil ediyor. Hem çevreye duyarlı hem de güçlü performansıyla sizi etkileyecek. Şimdi daha fazla detay ve test sürüşü için showroom'umuza ziyaret edin. Geleceğin sürüş deneyimini keşfedin. Eğer sorularınız varsa lütfen bize ulaşmaktan çekinmeyin. Jeep Avenger ile ilgili daha fazla bilgi edinmek için bizi takip etmeye devam edin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.